Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Bilgi Sarmal Yayınları'nın on birinci sınıflar için hazırladığı yazılıya hazırlık sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuza bakalım. Şekilde verilen birim çemberde alfa açısının çemberle kesim noktası A, Y eşittir bir T doğrusuyla kesim noktası K'dır. Buna göre A K uzunluğunun alfa cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Ben arkadaşlar şuraya T noktası diyeceğim. Şimdi x ekseni ile y eşittir bir doğrusu birbirine paralel. O yüzden burası alfa ise z kuralından dolayı arkadaşlar burası da alfa olmak zorunda. O T uzunluğuna gelecek olursak burası birim çemberin yarıçapı yani bir birim. Arkadaşlar bu arada O A da birim çemberin yarıçapı yani bir birim. Bunu da yazmış olalım. Burası doksan derece, şu taraf doksan derece ve bu iç tarafta mecburen doksan derece olmak zorunda. Burada bir dik üçgenim var bakın. T K O dik üçgenimi şöyle işaretlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bu üçgende sin alfayı yazacak olursam alfanın karşısı O T kenarı yani bir birim. doksanın karşısı yani hipotenüs arkadaşlar burada ne? O K uzunluğu değil mi? Ben burada içler dışlardan dolayı direkt O K ile sin alfanın yerini değiştirebilir. Şöyle yazabilirim. Diğer taraftan O K uzunluğu için şuraya yazıyorum hatta. Ne yazabiliriz arkadaşlar? O A uzunluğuyla A K uzunluğunun toplamı. Bakın O A ile A K uzunluğunun toplamı. E, O K uzunluğu bir bölü sin alfa yazdık. Yazıyorum. O A uzunluğu bir birim dedik. Çünkü birim çemberin yarıçapı. Şimdi arkadaşlar burada bana zaten A K uzunluğu soruluyor. A K uzunluğunu burada bırakıyorum. Bir de arkadaşlar sola atarsam A K uzunluğu bir bölü sin alfa eksi bir olarak karşıma çıkıyor. Devam ediyorum. Diğer soruma. Şimdi A B C üçgeninde bana bir eşitlik verilmiş. A B on birim diyor. B C beş birim. Sinüs A B C açısının değeri soruluyor. Şimdi arkadaşlar ben buradaki B A C açısına alfa diyorum. Buraya da yazalım. B A C. Buraya ne dedik? Alfa. O zaman A C B açısı yani burası ne oldu arkadaşlar? doksan artı alfa olmak zorunda. Bu soruda sinüs teoremini uygularsak nasıl yazarız? Şöyle yazabiliriz. Bakın alfanın karşısı beş birim. beş bölü sin alfa yazarım. doksan artı alfanın karşısı on bölüm, şey on birim, on bölü on bölü sinüs doksan artı alfa yazabilirim. Şimdi beş ile onu sadeleştireyim.
Nasıl yazdık? bir bölü sin alfa eşittir iki bölü. Arkadaşlar burada doksan varsa sinüs biliyorsunuz kosinüse dönüşürdü. doksan artı alfa hangi bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. O zaman işaretimiz artı, bir şey yazmama gerek yok. doksan olduğu için de sinüs neye dönüşecek? Kosinüse. İçler dışlar çarpımına şöyle yer değişikliği yapabilirim arkadaşlar. Buradaki iki ile sin alfanın yerini değiştirebilirim. Böyle yazdım. Burası ne demek? Tanjant alfa demek değil mi? Tanjant alfa gördüğünüz üzere bir bölü iki demekmiş. Şimdi burada tanjant alfayı uygulamak istiyorum. O yüzden burada bir diklik oluşturacağım. Tanjant ne demek arkadaşlar? Buraya da K diyorum. Karşı bölü komşu. Daha K demeyelim de T diyelim buraya. O zaman tanjant alfa bir bölü iki ise bu uzunluk K ise arkadaşlar, karşısı K ise komşusu ne olacak? iki K. E, A B'nin tamamı on birimdi. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? on eksi iki K. Bu taraf doksan ise bu tarafta ne olmak zorunda? doksan derece olmak zorunda. Şimdi size buradaki B C T üçgenini kenara ayrı bir çizmek istiyorum, dik üçgenini. Buraya K dedim. Burası on eksi iki K oldu. Burası da beş oldu. Şimdi burada Pisagor yapmadan önce acaba diyorum üç, dört, beşe uygun mu? Mesela buraya üç desem. Burası o zaman arkadaşlar on eksi üç kere ikiden altı. Yani dört çıkıyor mu? Çıkıyor. üç, dört, beş üçgenine uyuyor. Bana ne soruluyor? Sinüs A B C. Buraya beta açısı diyelim. Yani bana sinüs beta'nın cevabı soruluyor. Şuraya da dedim bakın. Sinüs beta ne demek? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Yani üç bölü beş olarak cevabım çok rahat bulunur. Devam ediyorum. Şimdi analitik düzlemde A noktası üçüncü bölgedeymiş. B noktası analitik düzlemde hangi bölgede yer alır diye soruluyor. Üçüncü bölgede arkadaşlar hem X hem Y eksidir. Burada M bölü N'nin negatif çıktığına dikkat edelim. Demek ki M ile N ters işaretli. Unutmayalım. Buraya da yazayım hatta. M ile N ters işaretli. Şimdi M küp çarpı N kareye gelecek olursa. Bir kere arkadaşlar N artı da olsa eksi de olsa N kare her zaman pozitif. E buranın cevabı eksiymiş. O zaman M küpün cevabı eksi. Arkadaşlar ancak negatif sayıların cevabı eksi olur. Yani M kesinlikle eksi bir sayı. E, M bölü N o da eksi. M eksi ise N kesinlikle nasıl bir sayı? Artı bir sayı. Bunları keşfettik. Şimdi şuraya gelecek olursak.
Bakın M kendisi negatif bir sayı. Eksi N'nin kendisi nasıl bir sayı arkadaşlar? Artı bir sayı. Bunu nasıl ifade edelim? Bir dakika. Şöyle sıfırlamayacak şekilde değerler verelim. M mesela arkadaşlar negatif bir sayı ne olsun? Şuraya yazayım. Eksi üç. N de arkadaşlar beş olsun. Eksi üç eksi N'nin kendisi pozitif zaten. Bu iki şu an negatife dönüştü eksiden dolayı arkadaşlar. İki negatif sayının toplamı negatif yapacak. M kareye gelecek olursak eksi üçün karesi ne yapar? dokuz, yani pozitif sayı. N kübe gelecek olursak arkadaşlar yani beşin kübü yüz yirmi beş. Şuradan bunu anlamam lazım. İki pozitif sayının çarpımı zaten ne çıkacak? Pozitif. Yani o zaman B noktası için ilk koordinatı eksi, ikinci koordinatı artı olan hangi bölge var? İkinci bölge var. Bu kadar. Tamam. Diğer sorumuza bakalım. A B C noktaları aynı doğru üzerindedir diyor. Bize A soruluyor. Arkadaşlar bu üç nokta aynı doğru üzerinde ise şöyle kaydıralım. O zaman şunu diyebilirim. A B arasındaki eğim, B C arasındaki eğim ve A C arasındaki eğim hep birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şimdi A ile B'nin noktalarının hepsi belli. O zaman A B arasındaki eğimi bulabilirim. Hesaplayalım. Buraya x bir, y bir diyorum. Buraya x iki, y iki diyorum. y ikiden yani birden beş çıkardım. ikiden eksi üç çıkardım. Eşit olmalı. Bundan sonra arkadaşlar isterseniz A C'yi kullanın, isterseniz B C'yi kullanın. Ben A C'yi kullandım. Bunu iptal ediyorum. Bu sefer de buna x iki, y iki diyorum. A C arasındaki eğime eşit olmalı. A B arasındaki eğimle bakın A C arasındaki eğim birbirine eşit olmalı. Y iki burada A, Y bir beş, X iki burada beş. Arkadaşlar görüyorsunuz. X bir de eksi üç. Şimdi birden beş çıktı. Eksi dört mü yaptı? Bölü. Burası da arkadaşlar artı beş yapar. Burası da ne yaptı arkadaşlar? sekiz yaptı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Burası da eksi otuz iki yaptı. Eksi yirmi beşi karşı tarafa götürürsek, gönderirsek arkadaşlar artı yirmi beş yapar. Buradan beş a eşittir eksi yedi demek. Her iki tarafı beşe bölersek a buradan eksi yedi bölü, yedi bölü beş olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Devam edelim.
Diğer sorumuza. Şimdi dik koordinat düzleminde e, bu doğruyla diğer doğrunun kesim noktasından geçen ve y eşittir üç x eksi on yedi doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu iki doğrunun kesim noktasına A dersem A noktasından geçen ve ve eğimi, şimdi e, bu iki doğrunun kesim noktasından geçen ve y eşittir üç x eksi on yedi doğrusuna paralel bir doğrudan bahsediyoruz. O zaman bizim doğrumuzun eğimi ile bu doğrunun eğimi birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. A noktasını bulursam zaten eğimi de biliyorum. Doğru denklemini yazabilirim. Bakın tekrar ediyorum. Bizim doğrumuz y eşittir üç x eksi on yedi doğrusuna paralel. O zaman bu doğruyla bizim doğrumuzun eğimi birbirine eşit olmak zorunda. Bu doğrunun eğimi x'in önündeki sayı, yani katsayı. O zaman eğim ne çıkacak? üç çıkacak. Peki bu iki doğrunun kesim noktası nasıl bulunacak? Arkadaşlar beraber ona bakalım. Şimdi ben burada y'leri yok ettim. Çünkü işaretleri ters. Burayı iki ile burayı üç ile çarptım. Çarpalım. dört x eksi altı y artı on eşittir sıfır. üç x artı altı y eksi üç eşittir sıfır. Taraf tarafı topladım. Y'ler birbirini sıfırladı. Şuraya yazacağım. yedi x artı yedi eşittir sıfır. Arkadaşlar yediyi karşıya atarsak x buradan eksi bir çıkar. X'i istediğimiz bir denklemde yerine yazalım arkadaşlar. Ben ikinci denklemde yazdım. X yerine eksi bir yazıyorum. Buradan iki y eksi iki eşittir sıfır. Eksi ikiyi karşıya atın. Y buradan ne çıkar? bir çıkar. Bizim bu doğrumuz eğimi üç. A noktası dediğimiz noktayı ne buldum arkadaşlar? Eksi bire bir buldum şu an. O zaman eksi bire bir noktasından geçen ve eğimi üç olan doğru denklemini beraber yazalım. Şimdi arkadaşlar bu noktayı x bir y bir diye kodlamam lazım. Şuraya da bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemini yazıyorum. Y eksi y bir bir, eğimimiz üç, x eksi x birimiz eksi bir. Buna dikkat edelim. Eksi eksi artıya dönüşecek.
üçü dağıtıyorum arkadaşlar. üç x artı üç yaptı. Buradan da dikkat ederseniz denklemler eşittir sıfır şeklinde. O yüzden ona dikkat etmem lazım. Şimdi her şeyi karşıya sağ tarafa atacağım. üç x burada. Y'yi karşıya atarsam eksi y diye geçer. Artı üç burada. Eksi biri karşıya atarsam artı bir diye geçer. Solda ne kaldı arkadaşlar? Her şeyi sağa attığım için sıfır kaldı. Biraz denklemi düzenlemem lazım. Hangi seçenek gördüğünüz gibi arkadaşlar? Buradan üç x eksi y artı dört eşittir sıfırdan C seçeneği olarak cevabı çok rahat ne yapıyoruz? Buluyoruz. Devam edelim. Analitik düzlemde y eşittir eksi x artı c, y eşittir ax artı b ve y eşittir dört doğrular arasında kalan alan on altı birim kareymiş. Bize A soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın burası y eşittir dört ise burası dört noktası, yani şurası dört birim. Şimdi arkadaşlar o zaman burası dört birimse üçgenin yüksekliği de ne? dört birim. Üçgenin alanı nasıl bulunur? Alan taban çarpı yükseklik bölü ikiden. Alan zaten on altıymış. Tabanı bilmiyoruz. Taban şurası bu arada gördüğünüz üzere. Yüksekliğimiz dört bölü ikimiz var. Sadeleştirdim. iki T on altı demek. Tabanımız buradan sekiz birim. Bu tabanın sekiz birim olması demek burasının x ekseninde karşılığı sekiz demek. Y'si zaten ne arkadaşlar? dört. Buradan şunu diyebilirim. Y doğrusu y eşittir ax artı b doğrusu sekize dört noktasından geçiyor. Peki başka ne var arkadaşlar? Şimdi şuna dikkat edelim. Başka bir renk kalem alayım. Şimdi bakın. Y eşittir eksi x artı c doğrusunu görüyorsunuz. Bu doğrunun eğimi arkadaşlar x'in önündeki eksi birden dolayı eğimimiz eksi bir. Peki x ekseninden başlayıp bu doğruya doğru saatin dönme yönünün tersinde işaretlediğimde açımızın geniş açı olduğunu görüyorum. Buraya ben beta diyorum, bu tarafına alfa. Tanjant beta zaten eksi bir çıktı. Çünkü doğrumuzun eğimi eksi bir. O zaman tanjant alfa dediğim değer ne çıkacak? bir çıkacak. Tanjant alfa nasıl bulunur? Karşı dört. O zaman buradaki komşu da arkadaşlar dört olmalı ki dört bölü dörtten bir çıksın. O zaman şu nokta, bakın işaretlediğim nokta, şurası dört birimse dörde sıfır noktası. E peki bu ne işime yarayacak? Bu y eşittir ax artı b doğrusu hem sekize dört hem de dörde sıfır noktasından geçiyor. O zaman tek tek şöyle bakın değerlendireceğim. Yazıyorum. Bu x yerine dört, y yerine sıfır yaz demek. Yazıyorum.
Böyle bir doğru denklemi elde ettim. Bir de aynı doğru arkadaşlar sekize dört noktasından geçiyor. Bakın yazıyorum. X yerine sekiz, Y yerine dört yazıyorum. Bulduğum bu iki denklemi şimdi alt alta yazacağım. Yazalım. Ben şimdi ikinci denklemi eksi bir ile çarparsam şöyle yapabilirsiniz. Eksi dört a eksi b sıfır, eksi sıfır denmez zaten. Taraf tarafa toplarsam b'ler gider. Buradan arkadaşlar sekiz a ile eksi dört a'yı toplarsak dört a. Burası da dört yapar. A'yı bir olarak buluruz. Güzel, farklı, değişik bir soru. Devam edelim. Evet, bu doğrular arasındaki uzaklık kaç birim diye sorulmuş. Arkadaşlar doğrular arasındaki uzaklığı bulurken şuna dikkat etmem lazım. X'lerin önündeki katsayılar Y'nin, Y'lerin önündeki katsayılar birbirine eşit olmak zorunda. D bir doğrusunu yazıyorum aynen. Şimdi D iki doğrusunu ufak bir düzenleyeceğim. Arkadaşlar D iki doğrusunu burada eksi ikiye bölersek karşımıza ne çıkacak bakalım. Eksi altı x'i eksi ikiye bölüyorum. iki y'yi eksi ikiye bölüyorum. Eksi yirmi sekizi eksi ikiye bölüyorum. Bakın böyle bir denklem elde ettim. Şu an istediğim gibi x'lerin önü, y'lerin önü birbirinin aynısı oldu. O zaman iki doğru arasındaki uzaklığı bulurken eksi altıdan on dördü çıkarıyorum. Bölü karekök içinde x'in önündeki katsayının karesi, y'nin önündeki katsayının karesi şeklinde yazıyorum. Eksi yirmi yaptım. Mutlaktan yirmi diye çıktı. Burası da arkadaşlar ne yapar? dokuz artı birden kök on mu yapar? E seçeneklerde görüyorsunuz yok. Çünkü eşleniği de çarpmam lazım. yirmi kök on bölü kök on, kök on kere de kök on on yapar. Yani kök yüzden dolayı on yapar. Öyle de diyebilirsiniz. Buradaki on ile yirmiyi sadeleştirebilirim. Cevabım buradan iki kök on olarak karşıma çıkıyor. Devam edelim. Evet, diğer sorumuza bakalım. Şimdi aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Y eşittir fx fonksiyonu için hangisi yanlıştır diye bize soruluyor. Beni dikkatli dinlemenizi istiyorum. Arkadaşlar x eleman eksi dört sıfır.
aralığında fonksiyon artandır. Bakın eksi dörtteki cevabı ne? Eksi bir mi? Eksi üçteki cevabı ne? sıfır. Şuradaki bir cevabı daha fazla. Buradaki cevabı daha fazla. Sıfırdaki cevabı üç. Zaten şuradan da anlarsınız. Bu fonksiyonun grafiği ne yapmış? Artmış. Bitti. Siliyorum yaptıklarımı. X eleman sıfır dört arası. sıfır burası, dört burası. Fonksiyon azalandır. Zaten bakın arkadaşlar şöyle baktığınızda yukarıdan aşağıya bir düşüş yok mu? Şöyle bakın. Bakın. Bunu matematiksel de ispatlayalım. Sıfırda cevap üç. Şurada mesela bir olsun. Cevap üçten biraz daha az. Mesela üçte sıfır, dörtte ne? Gördüğünüz gibi eksi bir. Bu aralıkta fonksiyonumuz kesinlikle nedir? Azalandır. Doğru. Geçiyorum. Diyor ki bana f eksi üç, f üç, f beşi cevabı aynı. Arkadaşlar f eksi üç burası değil mi? Bu grafik eksi üçte kesip geçtiğine göre cevabı ne? F eksi üçün sıfır. Bu fon, e, bu pembe grafik üç noktasında x eksenini kesip geçtiğine göre cevabı ne? sıfır. Yine pembe grafik beş noktasında kesip geçtiğine göre cevabı ne? Yine sıfır. Hepsinin cevabı birbirine ne çıktı? Eşit çıktı. Bakıyorum sonra bunu siliyorum. Şimdi bana diyor ki arkadaşlar üç ile beş arası, bakın işaretleyeyim. Fx pozitif değerlidir. Fonksiyon grafiğine bakın. Cevaplar pozitif tarafta mı? Burası y ekseninin aşağı tarafı değil mi? Y ekseni aşağı tarafında fonksiyon negatif değerlidir. Hatta ispatlayayım size. Mesela dördün cevabı pozitif mi? dört eksi bir mi çıkmış? Şurada üç küsür. Cevabı pozitif bir sayı çıkması mümkün mü? Değil. Şurada arkadaşlar mesela şurada bir sayı. Cevabı bakın şöyle. Pozitif çıkma ihtimali var mı? Yok. O yüzden bu yanlış. Diğerine de bakalım. Eksi dört ile burası altı aralığında ki eksi dört ile altı da dahil. Arkadaşlar bu fonksiyonun maksimum değeri üçtür. Bakın en tepedeki değer y değeri ne? En tepedeki değer grafik için üç. Maksimum değeri de arkadaşlar gerçekten ne olmak zorunda? üç olmak zorunda. En tepedeki değer neyse maksimum değer odur. Devam edelim.
Evet, dik koordinat düzleminde y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Gx'in fonks-, gx fonksiyonunun grafiği yeşil, fx fonksiyonunun grafiği pembe. A, B, C gerçek sayılar için işaretleri soruluyor. Bakıyorum hemen. Düzenlemem lazım. Arkadaşlar A şu demek. F iki artı G iki. Şimdi F ikiye bakalım. Bakın. Pozitif bir sayı değil mi cevabı? Mesela üç olsun. G ikiye bakalım. E, G fonksiyonunun ikideki değeri de aynı değer bakıldığında. iki artı sayının zaten toplamı ne çıkacak? Artı çıkacak. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Şimdi diğerine bakalım B'ye. F eksi iki çarpı G eksi iki diyor. Arkadaşlar eksi iki burası görüyorsunuz. Pembe grafikte eksi ikinin değeri aşağı tarafta. Mesela eksi üç olsun. E, aynı şekilde eksi ikinin yeşil grafikte de değeri aynı yer. O da negatif sayı. İki negatif sayının çarpımı her zaman ne çıkacak? Pozitif çıkacak. Bunu da eledim. Bunun da cevabı pozitif. C'ye bakalım. F bir eksi G bir demiş bize. Şurayı siliyorum. Şimdi arkadaşlar bir şurada olsun. Böyle çizdim. Şimdi burada pembe grafiğin cevabı daha aşağıda bir yerde değil mi? Yani F'in cevabı daha az. Da daha az yazalım. F'in cevabı daha aşağıda, daha az bir değer. Devam ediyorum. Yeşil grafiğin cevabı daha fazla. Eksi daha fazla. Hatta sayısal değer verelim. Mesela F birin cevabı, şöyle sileyim, daha göstereyim. Burası bir olsun. F birin cevabı bir olsun. Daha yukarı çıkmalıyım. Buranın da cevabı iki olsun. bir eksi ikiden cevap mutlaka ne çıkacak arkadaşlar? Hangi değerleri verirseniz verin cevap mutlaka negatif çıkacak. Çünkü gördüğünüz gibi pembe grafik daha aşağıda kalıyor. Onun cevabı y ekseninde daha aşağıda kalıyor. Küçük bir değerden büyük bir değer çıkardığınızda da cevap ne olur? Negatif olur mecburen. Devam edelim.
Yanda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor bize. Şimdi arkadaşlar birebir noktası yerel minimum noktadır. Yani en aşağıdaki noktadır diyoruz. Bakalım. Birebir noktası burası görüyorsunuz. En dipteki nokta mı? Hayır. Bakın buranın cevabı arkadaşlar daha aşağıda. Buranın cevabı daha aşağıda. En aşağıdaki minimum değerdir diyemeyiz. Eledik. Şöyle yapalım. Grafiğin üstünü silelim. Şimdi fx fonksiyonunun eksi iki, eksi bir aralığındaki ortalama değişim hızı, yani eğimi negatiftir diyor. Bakalım. Arkadaşlar eksi ikideki cevabımız ne? iki. Yazıyorum. Eksi iki, iki noktası. Eksi birdeki cevabımız ne? bir. Şimdi bakalım eğimimiz ne çıkacak buradan. ikiden biri çıkardım. Biliyorsunuz y'leri birbirinden çıkarıyorum önce. Sonra eksi ikiden eksi biri çıkartıyorum. Eksi eksi artıya dönüşür. Burası bir bölü eksi birden gerçekten eğimimiz negatif değerli çıktı. iki doğru. üçe bakalım. Fonksiyonun bir iki aralığındaki ortalama değişim hızı, yani eğimi birdir diyor. Bakıyorum arkadaşlar birdeki cevabımız bir. ikideki cevabımız iki. Eğimi bulalım. ikiden bir çıktı. Yani y'den y'yi çıkardım. ikiden bir çıktı. Yani bir bölü birden eğim bir çıktı. Gördüğünüz gibi gerçekten eğimimiz bir çıkıyor. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.